Herkese selam. Herkese merhaba. Toplum içerisinde video çekme sorunsalı. Şu an yaşadığım şey sahilde çekilmiyor yani. Gerçekten sürekli her yerden insanlar çıkıyor. Neyse, böyle minik minik konuşacağım. Yine benim de birkaç gün vloglarından birindeyiz. Ben bu vlogları aslında özellikle seviyorum. Çünkü böyle çok değerli oluyorlar benim için, kıymetli oluyorlar yani. <laughs> İnsanların yaşadığı o zorluğu şu an anlıyorum ya. Gerçekten çok utandırıcı bir şeymiş yani. Ama herkes şu an çok kalabalıklaştığı ve geldiği için ve deli sanılmamak için şu an bunu burada kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi bir haftadır beklediğim kargolarım geldi. GoPro'ya su altı kabı almıştım. Bir de telefonuma kılıf almıştım. Yani çünkü ekranım paramparça olduğu için koruma olsun falan diye. Onlar geldi. Hemen birlikte açalım istedim. İlki şu. Bu arada ben bunları PTT AVM'den aldım. Hani böyle bazıları çok güvenilir falan bulmuyor galiba orayı da. Hem denemiş olduk. Bakın geldiler yani. Aldımgeldi.com öyle bir firma. Yani biraz geç geldi ama bu doğru. Bir hafta falan oldu ama belki benim olduğum konumla alakalı olabilir geç gelmesinin sebebi. Şöyle. Bu da hediyesi, telefon koymalık. Bir dakika içeride açayım, bunu olmadı. Bunun nasıl takılacağını YouTube'dan bakıp öyle takacağım. Kalınlığı falan çok iyi. Toplam 22.97'ye almışım. Neyse, nereden aldığımı bulamadım şu an. Bulursam linkini eklerim aşağıya. Yeah. Denize gidiyoruz. Evet. <laughs> El sallamak ister misin? <laughs> Tamam. <laughs> Heh, abla geldin mi?
Geldim.
Kurul bakalım bir yerlere.
Burası birinin.
Ay sarı bikinin çok tatlı duruyor ışıkta.
Beat.com. Premiumbeat.com.
Cem de sen de mi yeni kitabı okuyorsun?
Evet.
Var.
Hangi karşı komşunuz?
Ya o işte.
Ha, onların da çocuğu var.
Onların çocuğunun pagı var zaten.
Ha, ben büyük çocuğun sandım pak. Hani abi gibi bir şey var ya orada.
9. Bir dakika, Karin var. Atilla.
Yeğenim konuşuyor mu?
Konuşuyor da ne diyor anlamıyorum.
Bebiş kuşum. Aşkım. Gel kucum gel. Ayıp ayıp, çok ayıp. Aşkım benim.
Mina'ya göre hala İrem var.
Güzel kuş.
Ne kadar net söyledi ya.
Anladıkça daha net böyle. Gıcık maviş.
10 kişi.
Derin gel derin. Derin.
Derin gel derin.
Mert abiş. Dedim Mert abiş dedim.
<laughs> Aynı senin ses tonunda söylüyor ya.
Mert abiş gidiyor.
Derin.
Küfür mü ediyor, ne diyor dedim.
Derin. Derin gel derin.
Migros'a.
Yok yok benim ablam.
Aa, o da elinde bir şey yan tarafa geçiyordu en son.
Baba uzay gelmedi.
Başına da sargıyı sarmış. Çok kötü hastayım gibi.
Gibi değil, hasta gerçekten.
Evet. Böyle kaşınıyor.
<laughs> Nasıl kaşınıyor?
<laughs>
<laughs>
O kabarık kabarık o. Demiş kuşum.
Mert abiş.
Evet abi.
Bebişim benim.
GTA 5 gibi diyor.
Bebişim benim.
GTA 5 gibi diyor. Mert abi.
Evet.
Mert abi.
Ha.
Konuşmaya başlar o. Gel
Nasıl uzatacağım ki bunu?
Çok ayıp dedi bak.
bak lan çok ayıp diyor bak.
<laughs>
Ama biz anlıyoruz.
Duydun mu?
Aa, çok çok iyi.
Bak şimdi telefonda kız anlaşılır. Gel mavişim gel.
Diğeri niye konuşmuyor?
Mavi.
Bu.
Kapat kompostoyu kapat.
Tutmazsa Poyraz diyorduk.
Dedi.
Çift kuş der, ciz der.
Nerede etme. Güzel kuş dedi bak.
Kendi dedi büyük olsun, büyük olsun, büyük olsun dedi. Şimdi küçük olsun, küçük olsun.
Ay böyle sanki robot konuşuyormuş gibi garip bir sesi var ya.
Ha, değil mi? Aşkım benim. Aşk. Duydun mu? Bebiş kuş dedi. Onu ben öğrettim. Bebişim geldi. Kuşum.
Mete abicim gel.
Bebiş kuş.
Mete abi. Kuşum. Nereye koyuyorsunuz?
Anlamaya başladım abla.
Bak.
Gıcık kuş diyor. Gıcığı öğrettim biliyor musun?
Eşek sıpası.
Köpekleriniz yok mu sen abla? Ha? Köpekleriniz yok sanki.
Duydun mu?
Cici kuş diyor.
Güzel kuş diyor.
Ha güzel kuş.
Gülme lan.
<laughs> Gülüyor.
Ne diyor?
Gülüyor. Yemin ederim güldüğünü duydum yani. Ha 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 diye güldü.
Mete abi.
Sus, ayıp, sus. Ayıp, ayıp.
Eşek sıpası. Konuşma lan.
Ben seni öğrettim sana.
Hayvanı niye azarlıyorsun? Ayıp ayıp sus.
Kerem hakaret ediyor.
Kuş geldiğinde çok kibardı. Ben neden sevmedim cici kuş diyor.
Geldiğinde kibarca Almanca konuşuyordu.
Almanca biliyor.
Şimdi Ankara bebesi mi oldu? Sus lan eşoğlu.
<laughs>
Cici kuş. Aşkım benim.
Ay çok korkutucu ama bir yandan da ya böyle o ses.
Her kuşlar konuşuyor ki.
Hayır o sesi çok böyle. Mesela gece konuşsa yani.
Cüce kuş. Kuşu versin.
Yine çok bile konuştu ya.
Maviş kuş. Aç.
1, 2, 3, 4 diyordu.
Sen ananı avradını.
<laughs> Enayi elemanı öğretelim bak, babamın lafı.
Ha evet, babamın en iyi lafı.
Günaydın. Güncellendim ve geldim. Gördüğünüz gibi saçlarımı kestim dün. Böyle baya baya küt. Nedenini soracak olursanız çünkü saçlarımı şekillendiremiyordum son zamanlarda. Yani ben çok fazla boyadığım için muhtemelen artık çok böyle yıprandı ve garip bir şeyler oluyordu yani. Sadece tiftik tiftik olmasını geçtim, şekil bile almıyordu. Neresine dokunsam o şekilde kalıyordu falan. Ben de birazcık kendine gelsin, artık sağlıklı gözüksün istediğim için kestim. Memnunum, şu anlık sıkıntı yok. Bilmiyorum, çok ani bir kararla oldu. Böyle denizdeyken kesmeye karar verdim ve eve gelip direkt kestim. Ve şimdi ikinci aşımı olmaya gidiyorum. Biraz sırsmaktayım. Çünkü biliyorsunuz ki bir nevi denek sayılırız yani. Bilmiyorum, inşallah bir şey olmaz. Annem şu an beni aşağıda bekliyor. O yüzden oyalanmadan sağlık ocağına gidelim. Şu an 6 kişiyi tamamlamayı bekliyoruz sağlık ocağının önünde. Gerginim. Niye bilmiyorum, gerildim.
Yapılabiliyor. Kolunu ovuşturma. Duş ve deniz yok. Oldu mu? Geçmiş olsun.
Tamam. Teşekkür ederim.
Söylesem de çıktısını verebilir mi acaba?
Aşı kartı.
Bir işe başlayacak.
Gitgide artıyor ya. 2 idi 3 oldu, 4 oldu.
Yok, ben 4 her zaman derim.
<laughs> Biraz daha durursak 6 gün falan olacak.
Ben de 3 gün evde.
Ben
Yani
Biraz böyle çıkacaksın.
kaçıyorum.
bugün duş almışsınız. 4 gün alkol tüketimi.
Deniz ve duş yok. Ağır kaldırmak yok. Kolu ovmak yok.
Kolunuzu ağrıtabilir.
Kaç gün düşüyor? 2.
Bugün.
Bir gün bugün.
Ha, bir gün. Ha, tamam.
Bitti.
Teşekkürler.
Ağrı kesici elinize gelmiş almayın.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Mi? <laughs>
Tamam, tamam.
Son durum ne?
Diyorum çok.
4 gün
Hadi selam söyle.
Alkolsüz.
alkol yok.
Bu bilginin kesinliğinden emin değiliz ama o yüzden bilemiyoruz.
Çantama koyayım mı?
Mert.
Yani 4 gün alkol olmadan nasıl geçecek? Bilmiyorum.
Gören de böyle iyice alkolik sanacak ha.
<laughs> Sanki. Aynen.
Evet, hiç ağrı falan yok bu arada. Sizde var mı? Ben şu an çok iyiyim. Hatta birincide daha çok acımıştı yemin ederim. Şu an o bile yok yani.
Ben de bu sefer hiçbir şey anlamadım. Daha iyi geldi.
Evet vallahi süper.
Hafif böyle hemen bitti.
Bir şey anlamadım.
<laughs>
Şimdi 15 dakika bekleyin dedi ama şimdi gireceğiz mi, söyleyeceğiz mi biz içeri?
Alıştık.
Yok yok.
Yok yok. Yok.
Ya
Çekip gideceğiz.
Yan etkisi olursa falan diyor.
zaten yakınız ya. Bir şey olursa gelirsiniz direkt.
Tamam hadi.
Gidelim biz.
Ha, gidin gidin, hiç beklemeyin yani.
Yok, eczaneye gideceğiz, daha ilaç alacağız.
Ha evet. Yani bir şey olmaz.
Geçmiş olsun çocuk.
Hazırlandık.
Siyah. O zaman hep sen de.
Şimdi Pablo'ya gideceğiz merkeze. Yine bayağı kalabalık bir ekip olacağız. 3 araba falan gidiyoruz zaten. Orada nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Yer bulabileceğimizi bile sanmıyorum ama gidiyoruz bakalım. Biz bugün aşılıyız diye alkole düşmeyecekler. O yüzden Pablo'da görüşürüz. Ben de girdim.
Ciddi ama girmeden çıkılmaz.
<laughs> Ama ben unutmadım. Kolumu böyle tutacaktım, tutamadım.
Abi girmeden mümkün değil yani.
Ya çok karanlık. Hep karanlık ya.
Yapış yapıştı falan.
Anlamıyorlar ya aşıda.
Evet tabii ki sabahtan beri.
Enfeksiyon kapar. Bence de saçma.
Bak çıktıktan sonra biraz sızladı benim sudan.
Şöyle kaldırırken acıyor mu şu anda? Benim birazcık şöyle acıyor aynen.
Acıyor. Ben mesela o kadar hızlı yapamam şu an o hareketi.
Mide bulantısı yaptı mı sende?
Yok.
Ben de ilkinde de yapmıştı. Mide bulantısı yapıyor bende.
Ha, yine yaptı mı?
Aha, yaptı.
Ya ben aşırı yorgun oldum.
Şey dediğim gibi hani başka hiçbir şey yok ama kaldıramam öyle rahat.
Mert pert olmuş zaten.
Evet Mert yine kötü olmuş.
Amanın işe Amanın işe
Bir şey soracağım, siz böyle aramadınız burayı değil mi? Yani öyle bir yer değil zaten burası çünkü.
Yok yok, aramadık.
Biz ama bulabileceğiz mi sizce?
Aynen, rezervasyon yok da ben girebileceğimi bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Aynen şu an ya en kötü Duma'ya gideriz ya.
Bu her yerde Gamze.
Ne haber Çağrı?
İyiyim, sen nasılsın?
Burası zaten senlik dolu.
E şimdi maske takacağız mı takmayacağız mı?
Ben takayım.
<laughs> Daha yeni oldum ama.
Sen aşını vuru.
Nasılım böyle? Beni sürekli çekiyor çekiyor rezil rezil yayınlıyor.
<laughs> Güzel güzel, gayet güzel. <laughs> Aradığım enerji.
Arkadaşlar bugün kahve içme challenge yaptık.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.